Ես խնդրում եմ մի գնա, մի գնա, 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 մնա իմ գրկում մնա, իմ գրկում մնա, մնա։
Merhaba arkadaşlar, Reyiz T V'den hepinize merhaba. Ben Salih. Bugün sizlerle arkadaşlar hangi YouTuber senin ruh ikizin testi çözüyoruz oneDio'da. Teste şimdi başlayalım arkadaşlar. Senin için rüya meslek hangisi? Hmm. Bakıyorum. Ya şimdi bu aralarda çok düşünüyorum böyle. Gurme diyeyim. İnternette en çok neye vakit harcıyorsun? Sosyal medya, YouTube'a, dizi, film izleme, Twitch'inde insanları izleme. Şimdi YouTube'a bu aralar çok fazla zaman harcamıyorum. Ama dizi, film izleme sıfır biri izliyorum bu aralar arkadaşlar. Yeni bölüm çıkmadığı için onda uzun zamandır. Oraya da eledik. E, tasarım sitelerine hiç girmiyorum. Ya kesinlikle sosyal medya diyeyim. Şu an içinde bulunduğun durumu en güzel ifade eden hangisi peki? Yorgun, aç, sarhoş, keyifli, karamsar. Şimdi video çekerken bugün geldiğimde eve bayağı bir şeydim, kötüydüm, yorgundum. Ama şu an biraz daha keyifliyim. Keyifli demek istiyorum şu an için. Bir dizi seçmeni istiyoruz. Tabii ki de işler güçler. Bir şehir seçmeni istiyoruz. Bakıyorum bakıyorum. Şimdi Paris hiç beğenmediğim bir yer. Roma'da ne bileyim çok ilgi çekici gelmiyor bana ama İtalya'yı beğeniyorum. New York, Barcelona arasında kaldım. Tokyo da güzel. Ama orada ne yapabilirsin yani? Ya New York demek istiyorum. En çok hangi tip sinirini bozar? Her şeyden nefret eden insanlar, sahte insanlar, kaba insanlar, duygusuz insanlar, cahil insanlar, kaba insanlar. Bir renk seç, mavi. Son sorumuza geldik. Hangisi senin gerçek tutkun? Yeni bilgi, aile, müzik, teknoloji, dünyayı görmek. Teknoloji diyelim. Orkun Işıtmak. Değil bence de. Yani Orkun Işıtmak öyle çok, yani tabii videolarını bekleyen insanlardınız ama ee, çok da şey yaptığım bir YouTuber değil. Çok ilgiyle takip ettiğim. Ama yine de güzelmiş yani. Şimdi bir diğer testimize geçelim.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ise müzik zevkine göre takıldığın ortamları söylüyoruz. Müzikle arası çok olan biri değilim ama rap dinlemeyi severim. Sagopa ve Ceza ya da Allame, bunları severek dinliyorum. Ee, başlıyoruz ama önce bize son birkaç ayda en çok hangi tür müzik dinlediğini söylemek. Şimdi pop'a var ya hiç girmiyorum. Yani rap, hip hop en sevdiğim şey yani. Pop'u hiç sevmiyorum. Aa, hiçbiri değil ya. Bunu da dinlemedim. Bunu da dinlemedim. Bunu da dinlemedim de Soner Sarıkaba diyelim. Sarı Kabadayı. Onu birazcık dinlemiştim. Peki bunlardan hangisi? Can Bonomo, Kal Benimle, Hiç, Kal Bugün, Düşman Gibi, Aşkın Mevsim Olmaz Ki. Allah, hiçbirini dinlemem ben. Ama birini seçsem yani neyi dinlerdim? Şeyi dinlerdim ya, Ferhat Göçer dinlerdim. Biraz uzaklara gidelim. Son aylarda oldukça popüler olan bu şarkılardan hangisi? Ee, Shape of You, Katy Perry bilmem ne. Zayn Malik, bizim alt komşu. I Don't Wanna Live Forever. Şimdi bunlar hepsi benim çok fazla dinlediğim şarkılar. Hepsini çok fazla seviyorum. Yani şimdi birini desek şey yaparız da biz nedense bu bana biraz daha sıcak geliyor. Sanki biliyormuşum gibi geliyor bana. Bunu demek istiyorum. Nostalji yapalım. Bunlardan hangisi aralarında en sevdiğin? Dağlar dağlar. Şimdi uzaklardasın. Duydum ki unutmuşsun. Ah, hiçbirini dinlemem ya. Belki bar dinleseydim Barış Manço dinlerdim. doksanlar Türkçe pop ile aran nasıldır? Haydi bir tane de buradan seç. Bakıyoruz yine iki binli tabii her zamanki. Ama bunu dinledim, benimle oynamayı. Bu güzel. Benimle oynama, şansını zorlama. Daha fazla demeyeyim. Kulaklarınız kanlar şimdi. Sonra başımıza bela almayın. Şimdi size bu gruplar arasında sana en yakın olan, olanını söylemeni istiyorum. Şimdi bu adamı bilmiyorum, Bulutsuzluk Özlemi. Kardeş Türküler, bunu da bilmiyorum. Pinhani, bunu da bilmiyorum. M F Ö'yü de biliyorum. Athena'yı da biliyorum.
M F Ö diyeceğim ben. Bu yabancı kadın şarkılar arasında hangisinin yaptığı müzik sana daha çok hitap ediyor? Katy Perry, Lady Gaga, Rihanna, Taylor Swift, Beyoncé. Tanımadığım, yani tanımadığım derken bizim alt komşu bunlar da. Ben Rihanna'yı biraz daha çok seviyorum. Ondan sonra hep Rihanna demek istiyorum. Son sorudayız artık. Şu anda bir şarkı dinleyecek olsan ve seçenekler bunlar olsa hangisinden bir şarkı açarsın? Tarkan, Ahmet Kaya. Şu an mı? Tarkan'dan açardım. Sokaklarda takılıyorsun. Sen daha çok sokaklarda takılmayı seviyorsun. Kapalı mekanlar pek sana göre değil. Yani doğru denilebilecek bir şey. Dışarıda çok takılmayı seven biriyim. Ama çok da takılmayan biriyim. Garip bir şey öyle. Geçelim ikinci test arkadaşlar ve son testimize geçiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi diyor ki ilk dikkatini çeken kelimelere göre bilinçaltında ne yatıyor? Şimdi buraya baktığımızda ilk algı benim gözüme K geldi. Ha, ne diyor? Kelime tablonun durumunun ilk kelime seçerek seçeneklerde rengi işaretleyeyim bilinçaltımıza oturuyor. Ha, ben de kelebeği gördüm yani. Ne diyeyim, kelebeği gördüm. Ee, bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Def. Def gördük de yokluk gibi. Bakıyorum. Bek var. Hiçbir şey göremedim şu an. Ergen gördüm. Bir ergen gördüm orada. Ondan sonra Avrupa gördüm. Direkt siz de arkadaşlar şey yapın. Bakıyorum bakıyorum. Yine Avrupa'yı gördüm ben. Mat gördüm, mat. Boy. Kas gördüm bak bu sefer ama yok kas. Ren, Rene. Rıkın. S, R, S, Poi, Po. Bir şey göremiyorum ya. Avrupa gördüm, Taf gördüm, Fa gördüm. Ondan sonra Ya, Bek gördüm. Ağır gördüm. Farklı bir kelime varmış burada ya. Ben niye bunu görmedim? Farklı bir kelime varmış ha. Bey.
Çekirdek. Şurada. Şöyle bir baktığımda yine çekirdek var. Ondan sonra bakıyorum. Sev var. Can var, can. Can gördüm. Geçiyoruz alta. Şöyle baktığımızda yine B gördüm ben. Ne kadar çok B gördüm ya. Artı sanat, sanat, sanat. Merak ettim ne çıkacak diye. Hmm. Fasulye. Farklı bir kelime. Ama buradan bulamazsak farklı bir kelime. Jarti. Abi ne kadar çok takıldık. Farklı bir kelime diyeceğim. Hızlı geçiyorum. Son bir tane kalmış. Ee, şimdi buraya ilk baktığımızda ata var. Atayı şimdi gördüm ya. Ortadaymış ata. Bakıyorum. Geliyor. Ee, burun. Abi ben Sage var. Statik var. Statik. Kelime yok bir kere. Göremiyorum daha doğrusu. Şurada sen var. Sen. Burun var. Sup var. Ses. S S. Olsa. Bir dakika, sevgiyi bulmaya çalışacağım. S burada var. S burada da yok. Şey olarak yok sevgi. Burada da yok. Sen var. Ya farklı bir kelime diyeceğim. Yemek. Bilinç altında. Verdiğiniz cevaplara göre sizin egonuzda, egonuzda, süper egonuzda yemeğe takıntılı, bu, bu güzel yemek yemek olur. Yemek pişirmek de olur, fark etmez. Ancak bilinçaltınız bununla açıklamak yetersiz kalır. Şöyle ki, yemek evi temsil eder ve sizin için de evinize bağlı bir insan olduğunuz demek doğrudur. Sadıksınız, bütün çok seviyorsunuz. Doğrudur.
Ee, yemeği de severim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna geliyorsunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ee, yukarıda çıkan ankette ne tür tarz bir video bir dahaki bölümde isterseniz onu da belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Գնա, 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 իմ։